Merhaba arkadaşlar. Bugün size The Life of Two Princesses çekiyorum. Bunu ben yüklemiştim, yalnız bir hata oluşturmuş, aktarılamamış. Bu yüzden yeniden yüklüyorum. İyi seyirler hepinize. Türkçesi İki Prensesin Hayatı. The Life of. Bu hikayenin başında iki prenses vardı. Bir sabah, birinci bölümün başı bu. Hı. Nereye basıyorum ben? Aa! Kristalleri hep neredesiniz? İkisi de yok, hayır. Kim geldi gene bu hırsız? Polise şikayet edeceğim. Sonunda yine bir sabah olmak üzereyken neye basıyorum ben? Bir tane kristalim gelmiş. Ama diğeri nerede? Diğeri daha sen de benim için neredesiniz? Evet. Hikayeye başlansak daha iyi olacak. The Life of Princess. Two Princesses. Kristallerim neredeler? Hayır, neyse neyse. Sakin ol Rachel, sakin ol. Ha, bugün arkadaşlarla restorana gidip konuşacaktık. Onlara bunu da söyleyeceğim. Sepya olması nedeni eskiden yaşanmış olması. Siyah beyaz değil yani ama çok eski. Gideyim süslenme odasına süsleneyim. Üf, çanta düştü. Nasıl bir odadır burası? Aniye bakayım. Güzelim. Şimdi hazırlanıp gitmeliyim. Tacımı takayım. Tamam. Tamam, güzel pembe eteğimi de gidip şimdi gidebilirim. Ben gideyim, hani arkadan gelir. Burada masa yok mu?
Geldi masa. Masa yok dedi. Masa geldi yani. Sihir mi bu? Yakında arkadaşım gelir. Merhaba Rorty. İyi biliyor musun? Diyorlardı ki prensesin yerine oturmak yasak diyorlar ama ben oradan geçtim. Bye. <laughs> Arkadaşlar geldi. Merhaba. Oo, bıyığım orada işte. Benim basımda. Peki Honey Reis nerede? Gördünüz mü onu yolda? Hayır, görmedik, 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 görmedik. Neyse, o birazdan gelir. Saatler geçiyor. Dakikalar sonra Honey Reis gelir. Merhaba. Ne kadar geç kaldın Honey Reis? Oh, affedersiniz. Merhaba. Ne istersiniz? Ne bakmışsınız? Hiçbir şey. Oturacağız sadece. Oh, tamam. Para ödememize gerek yoktur. Tamam mı? Teşekkür ederiz. Bizi tercih ettiğiniz için. Ne oldu? Yeti. Kızlar. Niye konuşmuyorsunuz? Ben buradaki konuşma sırası her zaman ilk sende. Oh. Kristallerim kayboldu. Hangi kristallerin? Hangileri? Hangileri? Hangi kristallerin? Rainbow Dash'in ve Prenses Twilight Sparkle'ın oldu. Ne kötü gösterdi ki. Yani benim ismim oldu, olan mı kayboldu? Evet, ikisi de kayboldu. Bu çok kötü. Biraz konuşalım. Kızlar, bu aralar hiç pony gelmiyor buraya. Kim benimle bir geziye gelecek? Bu listeyi başka bir şeyde yaparız. Başka bir gün. Oh, evet bence de. Şimdi vaktimiz çok yok. Evet bence de. Benim annem hemen gelmemi söyledi. Kahvaltı yapmadan geldim. Kahvaltı yapmadın mı sen? Yapmadım, yoksa seni kahvaltıda görürdüm. Aa, evet doğru.
Oh. Rarity de annem seni çok kötü kızabilir. Ya boş ver, benim sihrim var. Bu benim ailemde tek sihirsiz olan annesiz. Benim kanadım bile yok ya. Gerçekte var ama değil mi annesi? Gerçekte var. Niye şimdi yok? Fluttershy senin de gerçekte var ama. Ha, evet biliyorum. Üf, canım çok sıkıldı ya. Benim annem de hemen geldi de. Lily. Oh, annem geldi. Gitme vakti geldi tatlım. Anne, sonra öğle yemeğini yesek. Şimdi yiyeceksin. Sabahın köründe mi? Tamam neyse, biraz daha öğlene kadar burada kalabilirsiniz. Evet. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bunun part 2 yani part 3'e kadar olacak. Part 5'e kadar olacak. Part 5 yani final olacak. Affedersin. Merhaba. Abone olmayı, bize yorum yazmayı, istek videolarınızı unutmayın. Eğer devamını istiyorsanız 10. bölüme kadar bir sürü yaparım. Sezon sezon yaparım. Bu filmin değil tabii. Başka bir film isterseniz onu yazın. Onu yaparız. Bye bye.